Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bütün insanları dört gruba ayırıyor. Evvela Allah Celle Celaluhu zengin mülk vermiştir bir insana ama o insan tercihini imandan yana kullanmamıştır, küfürden yana kullanmıştır. Onun için şu ayet-i kerime örnek verilebilir. Ali İmran suresi 196. ayet-i kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki o kafirlerin rahat içinde şehir şehir dolaşmaları sakın sizi imrendirmesin Allah diyor. Meta'un kalil, onlara verilen az bir nimettir, az bir geçimliktir. Thumme me'vahum cehennem ve bi'sel mihad. Onlara verilen az bir geçimliktir, az bir dünya kaynağıdır. Ama onların varacağı yer cehennemdir ve orası ne kadar kötü bir yerdir. Bu ayet-i kerime Mekke'deki bazı Müslümanların şöyle demeleri üzerine nazil oldu. Bazı Müslümanlar baktılar ki müşrikler, kafirler, Allah'ın düşmanları rahat içinde yaşıyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, ticaret yapıyorlar. Ama Müslümanlar çok sıkıntılı bir hayat yaşıyor. Ve dediler ki kafirler rahat, Allah düşmanları, ama Müslümanlar çok dedi ki sıkıntıda. Bunun üzerine Rabbimiz buyurdu ki Ali İmran suresine bu ayeti kerime indirdi. O kafirlerin o lüks içinde yaşamaları sakın sizi imrendirmesin. Onlara verilen az bir dünya geçimidir. Varacakları yer cehennemdir ve onların ahirete hiçbir nasip yoktur Allah-u Teala buyurdu. Ve yine Enfal suresinde geçiyor ki Rabbimiz bu kafirler için şöyle diyor. يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ. Daha o kafirler canlarını çıkarmadan ölüm anındayken melekler onların yüzüne ve sırtına vura vura onların canını alacak. Ve yine bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyurdu ki اَخْرِجُوا أَنْفُسَكُمْ. O melekler ölüm anında diyecek ki çıkarın bakalım o pis ruhlarınızı bedeninizden, çıkarın bakalım o kafir ruhlarınızı bedenlerinizden diye melekler daha ölüm anında onları dövmeye, onları hakaret etmeye başlayacak. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte şöyle buyurdu. Kıyamet günü Allah dünyada en rahat yaşamış olan kafiri alır. Dünyada en rahat. Öyle bir kafir düşünün ki dünyada bir gün bile sıkıntı yaşamamış. Ama iman nasip olmamış buna. Tercihini Müslümanlıktan yana, Allah'a kulluktan yana kullanmamış. Allah onu bir anda cehenneme koyup çıkarır ve ona der ki ey benim kulum, sen dünyadayken hiç rahat görmüş müydün? Hiç dünyada güzel bir anın olmuş muydu? O der ki ya Rabbi vallahi ben dünyada hiç rahat bir gün gördüğümü hatırlamıyorum. O dünyadaki bütün lezzetler, bütün güzellikleri unutacak cehennemde bir an görmesi karşılığında. O halde sakın kafirlerin lüks içinde yaşamaları bizim gözlerimizi boyamasın, bizi aldatmasın muhteremler. Onlara vaat edilmiş olan cehennemdir ve orası ne kötü bir yerdir. İkinci sınıf insan şudur ki Rabbimiz bir insana iman nasip etmiştir ve ona mal nasip etmiştir Allahu Teala. Hem Müslümandır hem de Allah ona dünyada güzel bir hayat nasip etmiştir. Bunun için de Rabbimiz Bakara suresinde 274. Ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ بِاللَّيْلِ وَالنَّهَارِ سِرًّا وَعَلَانِيَةً فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Subhanallah. O kimselerdir ki Allah diyor, ben onlara bir mal verdim. Onlar mallarını gece ve gündüz gizliden ve açıktan Allah yoluna infak ederler. İnsanların ihtiyaçları için koştururlar. Allah buyuruyor ki bunların mükafatları benim yanımdadır. Ve la havfun aleyhim. Bunlara kıyamet günü hiçbir korku yoktur ve bunlar hiçbir şekilde üzülmeyeceklerdir. Ve yine Nur suresi 37. ayet-i kerimede Rabbimiz buyurdu ki Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Öyle adamlar vardır ki Allah diyor, benim kullarımdan öyle kullarım vardır ki, öyle adamlar vardır ki onları ne bir ticaret, ne bir alışveriş, ne bir dünyadaki herhangi bir şey onları Allah'ı zikretmekten, namazı kılmaktan, zekatı vermekten geri bırakmaz. Çünkü o kullarım yekâfûne yevmen tetekallabu fîhil kulûb vel ebsar. Kıyamet gününün o halinden korkarlar ki, öyle bir günden korkarlar ki o gün kalpler ve gözler korkudan yerinden çıkacakmış gibi olur. O zengin olan Müslümanlar bilirler ki malı Allah onlara vermiş, Allah onlara ikram etmiş, kendileri için kullanırlar ve insanların ihtiyaçları için giderler. Buhari'de geçen bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, dul insanların ihtiyaçları için koşturan ve fakir fukaranın ihtiyacı için koşturan insanlar Allah yolunda cihad eden mücahit gibidir. Ya da gece namaz kılan, gündüz de oruç tutan bir oruç tutmuş insan gibi Allah onlara mükafat veriyor. Allah onlara sevap veriyor. O halde biz de bu ayetleri kendimize iyi bir şekilde yaşamaya çalışalım inşallah. Zenginsek eğer malımızı Allah yolunda bol bol infak etmeye çalışalım. Yoksa bu malı Allah niye bize verdi ki? Bir gün zaten bizden alınacak ölümle beraber delim. Hele bu günlerde, Ramazan'a doğru gittiğimiz bu günlerde ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçları için koşturalım inşallah muhteremler. Ve üçüncü sınıf bir insan var. Allah ona Müslümanlığı nasip etmiştir. Ama Allah ona mal nasip etmemiştir. Fakirdir. Bunu da sabretmesi lazım. Bunun içine şu ayet-i kerime örnek verilebilir. Bakara suresi 155. ayet-i kerimede Rabbimiz buyurdu ki, andolsun ki ben sizi imtihan edeceğim. Biraz korkuyla, açlıkla, maldan ve canlardan eksiltmekle, ürünlerden eksiltmekle imtihan edeceğim. O beşiri sabirin. O sabredenleri müjdele Allah dedi. Onlara bir musibet geldiği zaman onlar derler ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah'a aitiz ve tekrar dönüşümüz Allah'a aittir. O halde bir fakirsek eğer fakirlikte de sabredelim muhteremler. Çalıştık, çabaladık, gayret ettik ama Allahu Teala Allahu Teala imtihan gereği bize bir mal vermediyse bizim de sabretmemiz lazım. Kafirlerin ellerindekilerine gözümüzü dikmememiz lazım. Ve dördüncü sınıf insan da vardır ki buna iman nasip olmamıştır dünyada. Tercihini kafirlikten yana kullanmıştır. Tercihini dünyadan yana kullanmıştır. Ve bir de Allah ona mal da vermemiştir imtihan gereği. Ve bir de bu insan çirkinse hele eğer iman yok, mal da yok bunda, bir de yüzü de çirkinse bütün rezillikler bu adamın üzerine birleşmiştir. Ve bunun için de şu ayet-i kerime örnek verilebilir. Secde suresi 21. ayete Rabbimiz buyurdu ki: وَلَنُذِقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْاَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْاكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz onlara kıyamet günü cehennemin büyük azabını tattırmadan önce dünyada bazı sıkıntılar, musibetler veriyoruz ki umulur ki onlar da dönerler, Rablerine dönerler, iman ederler.